Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم. ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين؟ Allahu Ekber. Sadakallahul azim.
Bu sure-i celilenin ismi Tin suresi. Tin Arapçada Türkçe karşılık olarak incir demektir. Cenab-ı Allah birçok sure-i celilere bakıyoruz. Bazen incire, bazen zeytine, bazen güneşe, bazen yıldıza, aya yemin ettiğini görüyoruz. Bu sure-i celile Cenab-ı Allah'ın yeminiyle başlamış bir suredir. Cenab-ı Allah mahlukatına yemin eder ama biz mahluklar sadece ve sadece Cenab-ı Allah'a yemin ederiz. Çünkü yemin ne demektir? Bir hadiseye, bir olaya şahit tutmak demektir. Şahit getirmek.
Biz bir hadiseyi kuvvetlendirmek, onu kesin olarak ifade ettiğimizi beyan etmek için diyoruz ki Allah benim şahidimdir, bu mesele böyledir. Onun için yalan yere yemin eden bir kimse Allah'ı yalanına şahit tutmuş oluyor. Onun için cezası ve günahı büyük günahtır yalan gene yemin eden bir kimsenin. Cenab-ı Allah'ın bir işi kuvvetlendirmek için şahit tutmasına ihtiyaç yok. Allah Celle Celaluhu de yemin ediyor ama Cenab-ı Allah yarattığı mahlukatlar içerisinde hangilerini ötekilerinden farklı olarak böyle muazzam, muhteşem, çok ötekilerden farklı olarak bir yücelik hangisini atfettiyse Allah Celle Celaluhu onlara yemin ediyor. Mesela yiyeceklerden burada Cenab-ı Allah incire yemin etmiştir. Ondan sonra zeytine yemin etmiştir. Mukaddes beldelerden Mekke-i Mükerreme'ye Cenab-ı Allah öteki beldelere göre farklıdır. Musa Aleyhisselam'ın vahyine muhatap olduğu Tur-i Sina'ya Allah Celle Celaluhu ilk Musa Aleyhisselam'la Cenab-ı Allah'ın mükalemesi, ilk vahyine Allah'ın kelamına muhatap olduğu Tur-i Sina'ya yemin etmiştir ki öteki bölgelerden farklı. Şimdi Cenab-ı Allah'ın yemin etmiş olduğu şeylerde bilinen ve bilinmeyen birçok hikmetler vardır. Mesela burada yemin incirle zeytine vardır. Nitekim araştırmalarda da ta eskiden beri bugün de incirin faydaları ve zeytinin ve zeytinyağının faydaları bütün tıp camiasınca malumdur. Mide hastalıklarından incir için, mide hastalıklarından, bağırsaklardan, mesane yolundan, hatta felçten korumaya kadar incirin faydalarını kitaplarda zikrediliyor. Zeytin ve zeytinyağı hepimizce malumdur. Damar tıkanıklarından, ondan sonra öteki yağ, ciğer yağlanmalarından tutun da diğer birçok faydaya kadar zeytin ve zeytinyağının faydalarını görüyoruz ki Allah Celle Celaluhu işte bazı yarattığı bazı işte burada mesela meyveler zikrediliyor. Bazen işte ay, güneş, onların çok muhteşem ve muazzam faydaları olduğuna Allah Celle Celaluhu dikkat çekmiş ve bunun için bu tür şeylere yemini Cenab-ı Allah'ın yemin olmuştur. Estağfirullah. Ve tin, incire yemin olsun. Ve zeytun, zeytine de yemin olsun. Ve tur-i sinin, Tur-i Sina'ya, o mübarek olan Tur Dağı'na Cenab-ı Allah'ın Musa Aleyhisselam'la mükalemede Cenab-ı Allah'ın kelamını Musa Aleyhisselam'ın işitmiş olduğu o Tur Dağı'na da yemin olsun ki o da hem maddi olarak birçok öteki dağlardan farklı olarak gerek meyveleriyle, gerek yeşillikleriyle, gerekse menbalarıyla farklılığı var. Bir de manevi olarak Cenab-ı Allah'ın kelamının tecelli ettiği, izhar ettiği bir yerdir. Dolayısıyla bu yönüyle de mübarek. O mübarek olan Tur'a yemin olsun. Ve hâzel beledil emin. Şu belde Mekke-i Mükerreme el emin, her yönden güvenli olan bu Mekke-i Mükerreme'ye de yemin olsun. Mekke-i Mükerreme İslamiyet'ten önce cahiliye döneminde de emin bir bölgeydi. Orada ne olursa olsun Mekke-i Mükerreme'ye, Kabe'ye sığınana kimse dokunmazdı. Hatta oranın av hayvanına bile harem dairesi içerisinde o avlanılmaz. Oranın otu, ağacı kesilip koparılmaz. Ağacından, canlısından, cansızına kadar her şey emin ve güven içerisinde. Bunu Cenab-ı Allah insanlara yerleştirmiş. İnsanların kalbinde var. Müşrik de buna itaat ediyor. Mümin de zaten hala itaat, buna riayet ediyor, buna itaat ediyor. Allah Celle Celaluhu işte bu beldeye bu hassasiyeti veren Cenab-ı Allah. İşte o beldeye de yemin olsun ki Cenab-ı Allah burada dört şeye yemin etti. İki tanesi insanın maddi olarak zeytinle incir faydalandığı şeyler. Diğer ikisi de manevi olarak faydalandığı şeyler. Tur-i Sina Cenab-ı Allah'ın vahyinin muhatap olduğu iki yer. Kur'an'ımızın Resulullah'a vahyinin ilk geldiği yer ki Mekke-i Mükerreme, Musa Aleyhisselam'a Tevrat'ın ilk geldiği, ilk Cenab-ı Allah'ın kelamına muhatap olduğu yer ki Tur-i Sina. Cenab-ı Allah bu manevi olarak insanlara faydası olan bu manevi yerlere de yemin ettikten sonra Allah Celle Celaluhu buyuruyor. Şimdi Cenab-ı Allah bu böyle yemini getiriyor. O yeminin ardından Cenab-ı Allah önemli bir şeyi, bir hükmü beyan edecek bize şimdi Allah Celle Celaluhu. Yeminleri Cenab-ı Allah bunun için beyan ediyor. Bunun için yeminler var. Bunlara yemin olsun ki لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ. Allah buyuruyor. Elbette muhakkak biz insanı yarattık. Fi ahseni takvim. Biçimlerin, suretlerin en güzelinde biz insanı yarattık Allah Celle Celaluhu. Bu yeminlerden sonra Cenab-ı Allah insana lütfettiği en büyük nimet olan suret, biçim, akıl, temyiz, anlama, konuşma, düşünme, tefekkür etme, tedbir alma. Bunların tamamını Cenab-ı Allah insana hatırlatıyor. İnsanlara biz bunu verdik. Var mı öteki mahlukatta bunlar? İnsanın sureti öteki hayvanların suretinden farklıdır. Öteki hayvanlar her biri Allah Celle Celaluhu onları kambur gibi, onları dört ayak üzerine boynu eğik olarak yaratmıştır. Ama insan Allah dimdik olarak yaratmış.
Hepsi yürürken kafası boynu yere eğik. İnsanınki semaya doğru. Hepsi yiyeceğini yerken ağzıyla yiyor, ağzıyla kokluyor, ağzıyla koparıyor. İnsan eliyle alıyor, seçiyor, bakıyor, ağzına gönderiyor. Cenab-ı Allah o insana vermiş olduğu bu suret, bu biçim öteki mahlukattaki biçim ve suretlerden çok müstesna bir suret, bir biçimdir. Allah insana bir akıl vermiş. Kendisi 50 kilo. Ama 5 tonluk bir hayvanı o aklıyla idare edebiliyor değil mi? 10 tonluk, 20 tonluk bir fili 5 yaşındaki bir çocuk sevk edebiliyor. Cenab-ı Allah insana vermiş olduğu o akılla, o tedbirle o bütün ondan başka her şeyi idare edebilme, onları kendi istediği istikamet üzere kullanma aklını vermiş. Dağların dibini de deliyor, ulaşıyor oradaki hazinelere. Göklere çıkıyor. Oralarda da istediği yere sevk ediyor. Derinlerin, denizlerin kilometrelerce dibindeki incileri ve hazineleri bulup çıkartıyor. Kime vermiş başka bunları Allah? Var mı insandan başka bunu yapan? Cenab-ı Allah işte vuruyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Muhakkak ki biz insanı en güzel biçim ve surette bütün en üstün meziyetlerle biz insanı süsledik. Evet. ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ. Acayip ayetler. İnsan Kur'an'ı işte bak biraz onları göreceğiz. İnsan Kur'an'da düşündüğü zaman, aklıyla Kur'an'a, aklını Kur'an'a yorduğu zaman, Kur'an tefsiriyle, Kur'an ilimleriyle meşgul olduğu zaman işte ne olacak? ثُمَّ رَدَدْنَاهُ أَسْفَلَ سَافِلِينَ uğraş dönmeyecek. Allah buyuruyor ki insana bunları verdik. İnsan bu nimetlerle devam mı edecek? Sümme sonra radednahu biz onu döndürdük. Esfele safilin. Alçakların, düşüklerin en düşüğüne onu döndürdük biz. Dünyada biz bunu gösterdik insana. En düşüğüne nasıl döndürülmüş oluyor insan? Bu en güzel, bu aklıyla, kemaliyle işte 40 yaşına geldiği zaman bütün her şeyi idare edebilen, bütün kuvvet, kudret kendi elinde bulunan insan 80-90 yaşına geldiği zaman bakıyor ki Allah ne remen nuammirhu nunekkisu fil halk. Kime biz ömür verirsek onu yaratılışındaki o üstün meziyetleri terse çeviririz. Akıl gidiyor, duymak gidiyor, kuvvetler gidiyor, hareketler kesiliyor, düşünmeler kayboluyor. Fiziki olarak ve psikolojik olarak alçakların en alçağı, düşüklerin en düşüğü en aciz duruma düşüyor. Hatta ve hatta insan kötürüm olan, çocuk olan veyahut da başka hastalıklara yakalanmış ve kuvvetleri yitirmiş olan bir insan yaşlılanınca hepsinden en beteri yaşlı insandır.
Hepsinden en beterine Allah onu. Bazıları gösteriyor Allah Celle Celaluhu. Bazılarını Allah kime ömür verirse buyuruyor Allah Celle Celaluhu. Uzatırsa ömrünü Allah bunları gösteriyor insana. Gösteriyor ki anlasın, anlasın. Cenab-ı Allah'ın kuvvetini, kudretini, kendi acziyetini anlasın diye Allah gösteriyor onları. Böyle kuvvetliydin, bak ne hale düştün, Allah hatırlatıyor sana. Ey insan, döneceksin bana diyor Allah Celle Celaluhu. Bak yaşattım sana hayatta bunu. Gördün bunu. Aciz kaldın. Kalkamıyorsun. Affedersin. Şeyini, çişini yapamıyorsun. Kaçırıyorsun. Değil mi? Hatırlatacak Allah Celle Celaluhu. O zaman dönüşüm banadır. Allah Celle Celaluhu bunları hatırlatıyor insana. Şimdi bu ayet-i kerimeyi Kur'an'ın tercümanı olan Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh buyuruyor ki Allah Celle Celaluhu buyuruyor, insanı biz en alt, en aşağıya, en aciz duruma düşüreceğiz. İllellezîne âmenû ve amilussalat. Ancak iman eden, amel-i salih işleyenler müstesna, onlar bu hale düşmeyecek. Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh buyuruyor ki bunlar bu en düşük seviyeye düşmeyecek olanlar Kur'an'ı okuyan, Kur'an'la meşgul olan kimselerdir. Eğer Kur'an'ı okumakla meşgul ise, Kur'an ilimleriyle, Kur'an'ın tefekkürüyle meşgul ise o kimseye Allah Celle Celaluhu bu aziyetleri yaşatmaz. O aklını kaybetmez. O Parkinson hastalığı gibi insanın deliye döndürecek, aklını kaybedecek, bunaklığa sevk edecek hastalıklardan Kur'an onu korur buyuruyor. Radıyallahu anh. Demek ki ne yapacağız? İşte dinleyeceğiz, okuyacağız, tefekkür edeceğiz. Aklını kaybedip yaşlılıkta bunamak istemezsen oku Kur'an'ı, oku Kur'an'ın tefsirini. Öyle buyuruyor Abdullah İbn Abbas radıyallahu anh. Bedeni olarak bazı fonksiyonlar kaybeder. Onlar da imtihan şeyidir. Bir ayet, bu ayet-i kerimenin bir tefsiri de şu şekilde Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki insanı biz en aşağı durumlara düşüreceğiz, düşüreceğiz. Artık kuvvetten, takatten kesilecek. Eskiden yaptığı ne namazını kılabilecek, ne abdestini alabilecek. Abdestini alıyor, affedersiniz, idrarına kaçırıyor adam, abdest bir şey kalmadı. Namaz kılarken kaç rekat kıldığının farkında değil. Oruç tutarken unutuyor, yiyor. Bütün kuvvetleri gerilere gitmiş. Ama illellezine amenu ve amilussalat. Ancak iman edenler, ameli salih işleyenler, daha önceden bunları kuvveti kudreti yerindeyken yapanlar, biz onların o yaptığı amellerinden hiçbir şeyi eksik yapmayacağız, eksik bırakmayacağız. O bu bunaklığa, bu yaşlığa gelmesi esnasında yapamadığı, kılamadığı, edemediği, tutamadığı oruçlarının aynı sevabını, mükafatını belki daha fazlasıyla Allah Celle Celaluhu ona verecek. Bu ne kadar güzel bir nimet. Onun için yaşlarını hiç üzülmesine gerek yok. Sen bak neye?
Kuvvetliyken, kudretliyken o zaman ne yapıyordun ona bak sen. O zaman sen hangi yoldaydın? Camide miydin, cemaatte miydin, evde gelemiyor musun? Aynısına muhatapsın. Aynı hesabı Allah Celle Celaluhu hatta daha fazlasıyla veriyor sana. Çünkü sen insan, öyle mi var? İnsan ameli işlerken bazen ameline şeyler karışabiliyor. Riyalar karışabiliyor, değişiklikler. Ama sen yapamadığı zaman, eskiden yapıp da sonradan yapamaziyetine düştüğün zaman, yapmış sevabını aldığı zaman hiçbir eksiklik olmamış, tam sevabını Allah Celle Celaluhu verecek sana. Onun için Aleyhisselatü Vesselam müminin niyeti amelinden daha hayırlıdır. Nasıl daha hayırlı olur? İşte böyle. Senin niyetin sağlam yapamıyorsun ama o sağlam niyetin Allah Celle Celaluhu tam ihlaslı bir amel sana ihsan ediyor. Cenab-ı Allah'ın lütfunun nihayeti yoktur. İllellezîne âmenû ve amilû sâlihat. İman edip amel-i salih işleyenler müstesna felehum ecrun gayru memnun. Onlar için kesilmeyen, devam eden, hiç kesintiye uğramayacak ecir ve mükafat onlar için var. Yapamıyorsun, Allah Celle Celaluhu kesilmeyecek bir sevabı, bir ameli sana yapmış gibi Allah Celle Celaluhu tekrar onun mükafatını Allah lütfedecek, verecektir. فَلَهُمْ اَجْرٌ غَيْرُ فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ. Yüce Mevla bunları insana bu vermiş olduklarını ve insanın kendi halini, kendi düşeceği durumu hatırlattıktan sonra Yüce Mevla soru soruyor insana. Ey insan, gördün işte kendi hallerini. فَمَا يُكَذِّبُكَ بَعْدُ بِالدِّينِ. Bundan sonra bu halleri gördükten sonra kuvvetliydin, kudretliydin, yaşlılığa düştün, acizliğe düştün. Bunu gördükten sonra ey insan, فَمَا يُكَذِّبُكَ, sana yalanlatan sebep nedir? Seni yalanlamaya sevk eden sebep nedir? Bir dini, ceza gününü. O ahirette öldükten sonra hesaba çekileceğin gününü yalanlamaya seni sevk edecek sebep nedir? Nasıl yalanlayabilirsin son o günü? Sen görüyorsun, kendi halinde yaşıyorsun. Kuvvetli, kudretliydin, aciz oldun. Sana kimse sordu mu o hale sevk ederken seni? Sana kimse sorsaydı sen gelir miydin o aciziyet, o şey haline? Kimse sormadı sana. Geldin, Allah Celle Celaluhu gösterdi sana onları, getirdi seni en rezil duruma düşürdü seni Allah. Ömrün öyle buyuruyor ayet-i kerimede. Erdelil umur. Ömrün en zelil hali. Allah onu sana gösterdikten sonra sana ölümünden sonra karşına çıkacak olan hesap gününü, ceza ve karşılık gününü sana yalanlatan nedir? Hiçbir şey bunu yalanlatamaz. Bu gerçek bir hakikattır. Eleysallahu bi ahkemil hakimin.
Allah Celle Celaluhu değil midir? Bi ahkemil hakimin. Hakimlerin en adil hüküm vereni Allah Celle Celaluhu değil midir? Bela ve en ala zâlike mineşşahidin. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyorlar ki kim Tin suresini okur ve eleysallahu bi ahkemil hakimin ayeti kerimesini okursa onun sonunda şöyle desin. Bela ve en ala zâlike mineşşahidin. Çünkü Allah burada soru soruyor. Allah Celle Celaluhu hakimlerin en adil hakimi değil mi? Sen ne diyorsun? Bela, evet öyledir ya Rabbi. Ve en ala zâlike mineşşahidin. Ben de buna şahitlerdenim ya Rabbi. Allah dünyadayken kime ne hüküm verdiyse, kimin başına ne geldiyse en adil şekilde hükmü Cenab-ı Allah vermiştir. Ahirette de kıyamette de Cenab-ı Allah gene en adil hükmü verecek olan odur. Amel mi işledin? Burada durduk mu yarım saat, 15-20 dakika? Bunun mükafatını Cenab-ı Allah hiç eksiltmeyecek. Fazlasıyla verecek. Bir günah mı işledin, bir kusur mu işledin? Allah Celle Celaluhu yapmış olduğun kusura cezasından daha fazlasını vermeyecek sana. Cezası ne kadarsa o kadarını verecek Cenab-ı Allah. Onun için Cenab-ı Allah hakimlerin en adil hüküm verenidir. Biz de buna şahitleriz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sahabeden birisi buyuruyorlar ki aleyhissalatü vesselam bir gün bir seferde biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'le beraber seferdeydik. Yatsı namazını gece yolculukta Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bizlere kıldırdı. Aleyhissalatü vesselam bu sureyi, Tin suresini bir rekatında okudu ki ben Resulullah'tan daha güzel Kur'an okuyan kimseyi o güne kadar işitmedim buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Tin suresini aleyhissalatü vesselam sahabe okumuş ve sahabe-i kiram bize naklediyor aleyhissalatü vesselam gibi daha güzel okuyan benim gibi hiç kimseyi ki Kur'an-ı Kerim'i amenna biz öyle aleyhissalatü vesselam'dan kendisine vermiş en güzel okuyanı da aleyhissalatü vesselam. Ama buna rağmen Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Sahabelerin bazısını mesela Abdullah İbn Mesud radıyallahu anh gibi ben Kur'an'ı evet başkasından dinlemeyi de severim buyuruyor aleyhissalatü vesselam. Yani başkası okuduğu zaman aleyhissalatü vesselam güzel Kur'an-ı Kerim hurufatına şeyine riayet ederek sahabe-i kiramı okutmuştur sallallahu aleyhi ve sellem. Uzun sureler aleyhissalatü vesselam okutmuş, dinlemiş. Hatta gözlerinden, mübarek gözlerinden yaşlar, gözyaşları dahi sallallahu aleyhi ve sellemin süzülüp akmıştır. Cenab-ı Allah bütün sahabe-i kiramdan razı olsun. Allah Celle Celaluhu bize Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme, al ve ashabına salatü selam eylesin. Ölen bütün amellerimizi makbul eylesin. Kur'an'la, Kur'an ilimleriyle, okumakla, tefsiriyle, zikriyle meşgul olanlardan eylesin inşallah. El Fatiha.